Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, okulumuz kanalı Ünlülerle Deney serisine hoş geldiniz. Bugün konuğum bir müzisyen. O bir beyaz yakalı. O bir baba. O bir sanatçı. O Cemil DEMİRBAKAN.
Yazını yazmadan, kalemi kırmadan, dümeni tutmadan, son gemi kalkmadan, gel bütünü bozmadan, yüzün kırışmadan.
Cemil abi hoş geldin.
Merhabalar hocam. Siz de hoş geldiniz.
Ünlülerle Deney'de seni ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz abi.
Estağfurullah. Ben de çok mutluyum burada olduğum için.
Hoş geldin tekrardan.
Sağ olun. Çok heyecanlıyım ben de.
Güzel bir seriye başladık. Ünlülerle deneylerimizi yapıyoruz. Hem çocuklarımızın ilgisini çekiyoruz hem de tecrübeyle bilimi öğretmeye çalışıyoruz bu anlamda neşeli.
Evet. Aha.
En çok merak ettiğimiz şey konuklarımızın okul hayatı.
Hı hı.
Okul hayatında Cemil DEMİRBAKAN nasıl biriydi? Nasıl bir altıncı sınıf öğrencisiydi? Örneğin nasıl bir ilkokul, nasıl bir lise öğrencisi?
<laughs> Yani şey, çalışkan bir öğrenciydim. Aslında hani işin gerçeği size kötü örnek olmasın ama okulu hiç sevmedim aslında hayatım boyunca. Nedense sevemedim yani. Fakat sorumluluk sahibi öğrenci olduğum için de yani hep derslerim çok iyiydi. Hep teşekkür takdir alarak geçtim ama çok şey yapmadım. Üniversite hayatı biraz daha farklı oldu. Biraz daha büyüyünce o zaman okul hayatından keyif almaya başladım.
Farkındalık, farkındalık artıyor.
Ama şeyi mesela okul hayatını çok sevmedim ama öğretmenlerimi hep çok sevdim. Yani onlarla ilgili çok güzel anılarım var.
Harikulade.
Ama dediğim gibi derslerim iyiydi yani.
Bravo.
Kötü örnek olmasın ama ders meselesi önemli yani. Çalışmak lazım derste.
Ama sevmesek de önemli olduğunun farkındaydık. Onun bilincine göre hareket ettik.
Tabii tabii. Tabii sorumluluk sahibi olarak yani ailenin de etkisiyle derslerim hep iyiydi yani.
Evet. Çok güzel. Peki şu ana kadar dersleriniz için ortaokulda özellikle, lisede, ortaokulda en sevdiğiniz dersleriniz nelerdi?
Aha. Ee, valla en sevdiğim ders bir kere müzikti. Yani müziği tabii müziği çok seviyordum zaten. O zaman ben devlet okulunda okudum. Ee, ilkokul, ortaokul, liseyi, her şeyi, bütün şeylerin, bölümlerinin, e, orta öğretim hayatının. İlkokulda da, ortaokulda da, lisede de devlet okulu olmasına rağmen çok da böyle büyük popüler okullar olmamasına rağmen e, her okulda bir müzik faaliyeti vardı. Yani koro mutlaka vardı. Çok sesli koro yarışmaları standart olarak yapılırdı. Hatta hatırlıyorum mesela lise dönemindeyken Ankara'da liseler arası çok sesli koro yarışması olurdu. En az yirmi yirmi beş tane liseli katıldığını hatırlıyorum mesela. Her sene yapılırdı bu. Ve o eğitim öğretim hayatımızın e, o çok sesli koro ayrılmaz bir parçasıydı. <clears throat> Yani şimdiki gibi yine sınav sistemi vardı. Çocukların üzerinde belli bir baskı vardı ama E, eğitim öğretimin ayrılmaz bir parçası olarak çok değer verilirdi ve o koro çalışmaları devam edilirdi. En çok müziği severdim. Ondan sonrası matematiği hala çok severim.
Ondan sonra
Matematik dersini çok severdim. Biyolojiden çok hoşlanmazdım ama matematik fenim, yani özellikle iki ders çok severdim. Matematik ve feni.
o zaman yer, tam yerindeyiz. Fen dersini sevdiğinize göre rahatız o zaman. Ben şu an rahatladım.
<laughs> Hiç, hiç sorun yok yani.
<laughs> Çok çok güzel.
Süper.
Şimdi şey, sınav dediniz. O dönemde sınav olmasına rağmen biz sosyal etkinliklerimizi, sanatsal etkinliklerimizi yapıyordunuz.
Evet.
Şu an peki bir ölçme değerlendirme için sınav mı ölçmesi, deneyim ölçmesi? Bu konuda ne dersiniz?
Yani şey var tabii, hani eğitim sistemi çok e, karmaşık bir konu aslında tabii. Hani ama bütün hani toplumun e, istikbali için, bugünün yarını için yani en önemli şey eğitim. Eğitim olmazsa hiçbir şey olmaz. Yani tabii eğitim sadece başlık adı altında değil mi? Çok doğru bir kurguyla eğitimin verilmesi lazım. Eğitim sadece sınavda başarı kazanmak değil. Hatta sınavda başarı kazanmak işin çok küçük bir kısmı. Ben mesela şeyi hatırlıyorum. Ortaokulda, lisede dersleri benden çok daha iyi olan arkadaşlarım vardı. Yani sizlere de söylüyorum. Puanları, notları benden iyi olan arkadaşlarım vardı ama e, sonrasında o arkadaşlarımın çoğundan çok daha hani beyaz yakalı olarak çok daha iyi yerlere geldik yani. Dolayısıyla evet, dersleri ihmal etmek lazım, çalışmak lazım ama derslerdeki sınav notları vesaire hayatta her şey demek değil. Çocuklara onu da anlatmak lazım. Bunun yanında sanatın, müziğin, e, sosyal bir hayatın çok büyük bir kıymeti var. Çünkü hani öyle bir zaman geliyor ki e, yanınızda anneniz, babanız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız olmasa bile müzikle e, çok iyi bir dostluk yapabiliyorsunuz. Çünkü müzik çünkü karşılıksız sevgi verir insana. Her şart altında, her yalnız kaldığınızda müzikle kendinizi, içinizdeki boşluğu doldurabilirsiniz. O yüzden şimdiden hani çocuklarımızın ilkokuldan başlayarak sanat, özellikle de müzik, çünkü müzik bütün yani insanlığı kapsayan, bir araya getirebilen en güçlü sanat dalı bence. Hani müziğin çocukların hayatından hiç eksik olmaması lazım. Ailelerinde, öğretmenlerinde, okullarında bunlara bence azami destek vermesi lazım. Çok kıymetli bir şey.
Gerçekten öyle. Burada, burada zaten sanatın, müziğin ruhumuzun gıdası olduğunu ve ruhumuzu da beslemenin müzikle ancak sanatla olabileceğini tekrar tekrar hatırlatıyoruz.
Tabii çok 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 kıymetli bir şey hocam. Çok çok kıymetli. O yüzden ne güzel burada Sevinç Koleji Etiler'de yani bakıyorum arkadaşlar hakikaten hani biraz konuştuk diğer hocalarımızla gelmezden evvel. Müzikle ilgili, sanatla ilgili, işte bugün buradayız, deneylerle ilgili çok aktif bir okul. Çok değerli bir çaba bu.
Kesinlikle.
Yani
Biz okulumuzda da zaten hani birinci sınıf itibariyle çocuklarımıza yaşayarak, tecrübe ederek bilimi, sanatı, Lego robotik, kodlama, yazılım, bilişim gibi alanlarda da yaşayarak öğreten, aynı zamanda da yarışmalarda da katılıp bir performans sergileyen bir yapı halindeyiz şu anda.
tabii. Çok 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 kıymetli çabalar bunlar.
Çok kıymetli çalışmalar oluyor. Hem öğretmen, başta öğretmenlerimizin ve öğrencilerimiz olmak üzere çok kıymetli çalışmalarla ilerliyoruz bu anda.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Fen dersini seviyor dediniz.
Kesinlikle.
Ben bir rahatladım böyle. Şimdi fen dersiyle ilgili hatırladığınız bir deney var mı?
Ee, hatırladığım bir deney.
O dönemde yaptığınız.
Pek bir şey hatırlamıyorum diyor. Ben yani deney dendiği zaman, laboratuvar denince aklıma hep Yani belki çocuklar da biliyordur onu. Hani Hababam sınıfını herkes biliyor değil mi? Hababam sınıfında mıydı o?
Hababam sınıfında galiba.
Hababam sınıfında neydi hocam o deneyi yapan hoca?
Ee, Şev- Şevket Altuğ'ydu.
Şevket Altuğ.
Kulakları çınlasın. Şevket, Şevket Altuğ'ydu. Fizik kimya öğretmeni.
Laboratuvar, onu, onu hatırlıyorum yani.
Güdük Necmi'nin <laughs> barut koymasıyla biraz sonra benzer bir deney yapacağız ama
Evet. Güdük Necmi. <laughs> Aynen. Hababam sınıfındaki patlama sahnesini hatırlıyor musunuz? Hani böyle laboratuvar patlıyor, muhtemelen biraz sonra da biz de buraya patlatacağız gibi hocam.
<laughs> kapının dağıldığı böyle. Bir öyle bir durumumuz var. Küçük bir şey hazırladık ama Hababam sınıfı kadar olacağımızı sanmıyorum. En fazla küçük küçük çaplı bir deney, <laughs> küçük çaplı bir deprem meydana getirebiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. <laughs> Bu bir umut mu? <laughs> Eyvallah hocam. Eyvallah.
Bunun için AFAD başta olmak üzere tüm ekiplere haber verdik.
Harika. Süper.
Şu anda bütün Beşiktaş itfaiyesi kapıda bizi bekliyor. <laughs> Tehlikeli çalışmalar yapacağız fenle ilgili.
Tehlikeli yani. Eyvallah.
Peki fen sürecinde şimdi çocuklarımız malum artık biz çalışmalar yaparken biz anne babalardan da bunu duyuyoruz. Ya hocam öyle sorular var ki işte çocuğuma ben bakıyorum yapamıyoruz edemiyoruz.
Aha.
Ben de kendim de işte örnek veriyorum mühendisim işte örneğin işte şu bu alandayım. Biz de biliriz az çok ama okuduk geçtik. Çocuğa yardım ediyoruz edemiyoruz durumu var.
E normal hocam.
Şimdi fen dersinde ne kadar yardımcı olabiliyorsunuz çocuklara?
Yani çok e, yani şöyle tabii hani o feni yani üniversitedeyken de okuduk. Hani ben mühendislik okudum. Endüstri mühendisliği okudum. Orada fen, matematik tabii o işin mühendisliğin ayrılmaz parçası ama yani müfredat hatırlamak zor. Yani çok basit şeyleri bile zaman içerisinde unutuyoruz yani. Yani dolayısıyla baktığım zaman ben de kendi kızımın derslerini belli şeyler hatırlıyorum ama e, çoğu zaman işte Morpa kampüse girerek konu tekrarı yapıyorum.
Oradan destek alıyorlar.
Önce kendim öğreniyorum, hatırlıyorum. Arkasından da işte yani yardımcı olabileceğim bir şey varsa yardımcı olmaya çalışıyorum ama çoğu şeyi unutmuşum ben de yani. Genel mantığı biliyorum ama çok hatırladığım söylenemez açıkçası.
Doğru. Anlam. Doğru. Peki bu anlamda şeyler oluyor mu? Evde yardım ederken böyle bu nasıl soruymuş, böyle yapıldı falan diye böyle çekişmeler falan.
Tabii canım, tabii tabii. Tabii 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 kesinlikle.
<laughs> Tahmin edebilirim. Tüm evlerde yaşanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle ama güzel yani güzel. Bilgiye ulaşmak kolay şimdi. Yani eskiden hani ortaokulda bile pek çok bilgiye ulaşmak için ansiklopediler ödev verilirdi, araştırırdı.
Kesinlikle.
Şimdi zaten hani bir platform var, oradan internetten bütün bilgiye ulaşmak mümkün.
Bilgi havuzu.
Onun için zaten hani bu internet mevzusu olduğu için de bütün bilgilere çok kolay ulaşabiliyoruz yani. Bir enter'a basınca işte her şey yani elimizin altında aynen öyle.
Her şey ayağımızın altında. Doğru. Sevindim şöyle.
Çocuklar hem şanslı hem şanssız aslında bu anlamda yani. Çünkü araş, çünkü araştırma yapma ortamları yok.
Bilgiye ulaş.
Yani o kütüphane, ansiklopedi, o kağıdın kokusunu onunla bütünleşme ve içselleştirme durumları daha zor oluyor sindirme dersleri.
Hissetmek.
Bir taraftan da bilgiye kolay ulaşıyorlar. O yüzden işte okullara bence görev, hani bu anlamda önemli bir görev düşüyor. Yani hem yine yani teknolojiyi kullansınlar ama aslında o kağıt, kitap gibi bir takım araştırmaları da yönlendirmek zamandan bağımsız olarak çok kıymetli diye düşünüyorum.
Zaten bu süreçte de artık okulların misyonu öğretenden ziyade bilgiye yönlendiren, hani bilgiyi kullandıran bir misyona doğru evrilmesi gerekiyor diye şahsen düşün, düşünüyorum bu anlamda.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi biz e, bir de sizin beyaz yaka hikayenizi, müzisyen olduğunuz kadar başarılı da bir iş yöneticisisiniz. Bu konuda nasıl oldu? Müzik zaten hayatınızın küçüklükten beri gelen bir parçasıydı.
Hı hı.
Müziği bir mola verip daha sonra beyaz yaka iş dünyasına döndünüz. Sonra tekrar müziğe geldiniz.
Tekrar öyle bir, evet.
Bu hikayeden, bu öyküyü bize kısaca
Ya aslında şöyle, ben Ankaralıyım. Ee, rahmetli babam memurdu. Yani işte klasik bir Ankaralı memur çocuğu olarak yetiştirildik. İyi anlamda söylüyorum bunu, yani pozitif anlamda söylüyorum yani. Tabii o zaman belli e, popüler olan meslekler vardı. İşte mühendis olmak, doktor olmak. Hala tabii onlar kıymetli meslekler, her zaman şey yapacak. O benim işte on sekiz yaşlarında da e, popüler meslek, yani yavaş yavaş e, insanlar tarafından duyulan mesleklerden bir tanesi endüstri mühendisiydi. Ki şimdi çağın mesleklerinden biri olarak işte tanımlanıyor. Ben de tercihlerimi yazdım onu. E, aslında yani ön yukarıdaki tercihlerimden bir tanesi değildi. Yani bir yanlış daha yapmış olsaydım işte ODTÜ Metalurji'ye girecektim. Bir soru daha yaptım. İşte Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini okudum. Çok aslında bilinçli olarak yazdığım bir şey değildi ama e, kazandık. O da kısmet tabii yani kader. E, iyi ki de kazanmışız. E, yani çok çok şey öğretti bana. Ondan sonra oradan ayrılınca işte Ankara'dan ayrıldım. İstanbul'a geldim. yirmi, yirmi dört yirmi beş senedir İstanbul'dayım. Bir gazete ilanıyla tesadüf işte müzik hayatı devam ederken Koç'a girdim. Migros'a gittim orada işte eleman olarak. Sonra on sene yakın orada çalıştım. Sonra yatırım sektörüne girdim. Perakende sektöründe çeşitli firmalarda çalıştım. Bunları böyle alt alta koyunca işte yirmi dört yirmi beş sene geçti. Bu süre zarfında da hani e, şeyi, e, müziği hiç bırakmadım. Yani en çok bilinen şey aslında Yüksek Sadakat albümü biliniyor ama hani on yedi on sekiz yaşından beri e, hep profesyonel olarak müzik yaşamının içinde oldum.
Evet.
Yüksek Sadakat'ten sonra da o kadar yoğun olmasa da hep müzik hayatı, konserler vesaireler devam etti.
Devam.
İşte iki bin on sekizin sonuna doğru da bu beyaz yakalı hayatı bitirdim. <laughs> Artık tamamen hani e, hem o tecrübemi kullanabilmek hem de müzik hayatıyla ilgili bir şeyler olsun diye işte ikisini birleştirip şimdi bir
Tamam. <laughs> Şimdi beyaz yakalılık hikayesinde hani bizim Türk toplumunda bir klişe var ya, çocuk böyle bir resimle, müzikle, sanatla ciddi ilgilendiği zaman annede babada bir kaygı başlar. Eyvah bu çocuk ne olacak falan.
kaygı başlar.
Hemen şunu demeye başlarız. Oğlum müzik yaparsın ama hani hobi olarak yine yap. Masa başı bir işin olsun, iyi bir şunu kazan, bunu kazan.
Aha.
Böyle bir değişme etkili oldu böyle bu geçişlerde.
E, yani yo, yani ben mesela ailem hani e, baktığın zaman ben şimdi hocam yani elli yaşındayım. Hani bütün filmi geriye sardığımızda elli sene uzun bir süre. Yani ben hatırlıyorum ilkokul çağından itibaren annemin babamın e, bana hiç metazor yaptığını hatırlamıyorum yani bununla ilgili olarak. Hatta ben çok genç yaşlarda işte üniversiteden sonra askerlik yaptıktan sonra İstanbul'a geldiğimde hani cebimde beş kuruş para yoktu ama yani onlar benim Ankara'ya dönmem için beni arıyorlardı ama hani ben müzik yapacağım, bununla ilgili bir idealim var dediğim zaman hiç bana köstek olmadılar.
E, çünkü onlar da biliyorlardı ki aslında yani hani kendimi ifade etme biçimim, yapmak istediğim şey oydu. Azami destek oldular. Zaten ben de diğer konularda işte gündüz çalışma vesaire, hayatla ilgili sorumluluklarım zaten yeterince yerine getirdim. Ama söylediğiniz şey çok e, kıymetli bir şey. Yani ben onu halen e, görüyorum. Mesela ailelere baktığımızda herkes e, çocuklarını müzikle ilgili bir takım faaliyetlerin içerisine koyuyor. Yani kimi piyano dersi alıyor, kimi işte o dersi alıyor, bu ders, kimi baleye gidiyor, dans yapıyor falan filan vesaire. E, ama aslında bu e, okul dışındaki bu faaliyetler konusunda çocuklarına destek vermeye çalışırken hani bunu aslında eğitim öğretim hayatının bir parçası gibi çoğunlukla görmüyorlar. Aileler aslında kendilerini mutlu etmek için değil de e, kendi içlerindeki boşluğu doldurmak için değil, çocukların e, hani bunu, bunu bir eğitim öğretim hayatının ayrılmaz parçası olarak görerek bu işi e, destek vermeleri, çocukları motive etmeleri, yönlendirmeleri. Çünkü çocukların hani her biri dışarıdan bakıldığında yani yetenekli olan çocuklar elbette kendini gösterir, belli olur ama yani yetenekli olmadığı düşünen çocukların bile her birinin içinde başka başka e, cevherler vardır. Bu çok hani klasik bir söylemdir ama doğrudur yani bu. Hani her insan doğduğunda hepsi ayrı ayrı birer değer aslında, birer hazine. Dolayısıyla bazen tabii anne babalar bile kendi çocuklarının içindeki cevheri göremiyor. Görse bile yeterince motive edip ona yönlendiremiyor. Biliyorum hayat kolay bir şey değil. Yani çok fazla kısıtlar var, zorluklar var, maddi manevi kaygılar var falan filan vesaire ama yine de bu o çocuklarımızın istikbali için, geleceği için bence en önemli değerlerden bir tanesi sanat ve müzik. Hayatların içerisinde bir şekilde mutlaka olması lazım. İyi bir dinleyici olarak, bir enstrüman çalarak, çalmayarak ya da diğer, sadece tabii şey de değil, müzik de değil. Yani bunun resim var, diğer sanat dalları var, tiyatro var, pek çok şey var yani. Hep o konuyla ilgili cesaretlendirmeleri lazım çocukları yani. Ama müzik dendiği zaman genelde şeydir yani ben bunu beyaz yakalı yaşamda bile gördüm. Müzikle ilgilenen birisi e, genelde pek böyle e, bohem olarak düşünülen, hani ya işte buna terfi verelim ama bu adam müzisyen ne yapacağı da belli olmaz gibi bir algı var.
Yarın bırakırsa bizi falan.
Halbuki müzik, müzik insana disiplin, düzen getirir yani.
<laughs>
Başarıyı arttıran ritimdir, düzendir yani daha insanı, insanları sımsıkı bir arada tutar.
Ritim.
Ama e, sanırım hani yeterince bunun çok toplum olarak e, pek farkında olduğunu pek düşünmüyorum yani. Hani genele baktığımız zaman yani çok önemsenen bir şey değil. Müzik gelince akla gelen şey halay çekmek ve eğlenmekten e, ve kısıtlı bir şeymiş gibi düşünüyor.
Eğlence.
Halbuki öyle bir şey değil. Yani bununla ilgili bilim adamları, ilim adamları aklımıza kim geliyor? Yani işte Shakespeare'den, işte Goethe'ye, Mevlana'dan, e, yani her türlü baktığımızda geçmişten bugüne işte Beethoven'dan yani hem müzik alanında çalışan insanlar, bilim adamı, ilim adamları herkes benzer şeyleri söylemiş.
Evet.
Buna değer vermek lazım.
Kesinlikle.
Aha.
Şimdi bu değerleri, şimdi sizin bir de son zamanda yaptığınız müthiş bir çalışma var. İlham veren konuşmalarınızı duyuyoruz. En son Pervin'de sizi dinlemiştim.
Evet.
Yine bizim okulumuzun yapmış olduğu Estalk'ta sizi dinleme şansı bulduk.
Evet. Evet. Aha.
Bugüne kadar edindiğiniz iki farklı disiplini birleştirerek ilham veren konuşmalarınız oluyor. Bu hikayeniz nasıl oldu? Nasıl bu fikirler geldi?
Evet, yani şimdi üniversitelerde uzunca bir süredir, işte iki bin dokuzun başından beri üniversitelerde işte çeşitli Türkiye'nin dört tarafına gitmeye çalışıyorum. Gençlerle bir araya gelip işte düşüncelerimi, hayatla ilgili Eğitim hayatıyla ilgili, beyaz yakalı kariyerle ilgili onları paylaşmaya çalışıyorum. Bir taraftan da artık hani e, e, konferanslarda e, fırsat buldukça konuşma yaparak bu sekiz altı yaşamda da aslında sanat mevzusunun e, önemini, yaşamdaki değerini kendi yaşadığım tecrübelerden yola çıkarak anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince yani.
Müthiş bir şey. Ben bile kendim eski zaman sizi üniversite şenliklerinde dinlerken şimdi böyle karşı karşıya oturmuş sohbet etmek benim için de müthiş bir deneyim ve müthiş bir ruh katıyor bu anlamda.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam. Bir mukabele. Çok teşekkürler.
Anladım.
Sağ olun.
Şimdi müthiş bir deney hazırladım. Bu deneyimizde ortamı yakacağız, yakacağız gezegeni. O bir replik var diye yakacağız, yakacağız mı? Çok şu an hatırlamadım. O şey yapacağız. <laughs> E, Güdük, Güdük Necmi'den az önce bahsetmiştik.
Tamam, yakalım hocam. Tamam, heyecanlı.
Şevket Altuğ'dan Hababam sınıfından bahsetmiştik.
Evet.
Benzeri bir deneyde iç içe olacağız.
Tamam hocam.
Hazırsak deneye başlıyoruz.
Hazırım hocam. Gözlük falan yok mu?
Şimdi geçiyoruz.
Peki.
Hanımlar, beyler, ünlülerle deneyde, şimdi deneydeyiz.
Hazır mıyız?
Evet. Şimdi Emre abi, yapacağımız şey dünyayı yerinden oynatacak bir denklemdir. Yeteri kadar, yeteri kadar potasyum permanganat ve yeteri kadar gliserin kullanırsak ki biz yeteri kadar dediğim biz mini çapta yapacağız.
Evet hocam.
Şimdi yapacağımız deney aynı Güdük Necmi'yi hatırlatacak biraz sonra burayı. Kapıyı falan çıkışları hazırladım. Güvenlik çıkışları hazır. Tüm ulusal ve uluslararası güvenlik çemberini aldık. Kontrollü bir deney gerçekleştireceğiz.
Peki.
Bu deneyde kendimi şöyle hissediyorum. İlk atom bombası deneyimi yapılırken Los Alamos'ta orada bilim direktörü Oppenheimer böyle bir çok endişeli, çok heyecanlı bir şekilde bir çukurdan böyle gözlem yapıyordu patlayan bombayı. Aynı öyle hissediyorum şu an kendimi. Çok havalara girdim ben de.
Harika.
<laughs> Şimdi bizim için güvenlik olmazsa olmazımız. Önlüklerimizi giydik. Üzerimize herhangi bir kimyasalların olmaması için.
Evet, bağlayalım mı bunu?
Önümüzü kapatırsak aslında belki daha rahat olabilir. Bir iki düğme kapatmamız rahat, rahatlatır bizi. Eldivenlerimiz, el sağlığımız ve güvenliğimiz için. Gözlüğümüz, gözlerimi korumak için ve sizi daha iyi görebilmek için.
<laughs> Çok iyi.
Bakayım.
Kırmızı başlıklı kız mıydı hocam?
<laughs> Evet, biraz var.
<laughs>
Şimdi abi ben dokunmayacağım, sana tarif edeceğim, deneyi sen gerçekleştireceksin. Fen bilgisi dersini iyi bildin ama sakın, sakın.
Tamam mı? Şunu dökeyim şimdi. He tamam, pardon. Şuraya dökeceğim.
Şimdi volkan bacamıza, burası bizim kraterimize dökelim. Dökelim, dökelim. Azar azar, azar azar. Azar azar. Gözlerim o sahne geliyor. Kapı böyle patlamış bir anda.
Hocam yani vallahi çok tedirgin ettiniz. Durayım mı hocam?
Tamam, ideal.
Şu arkadaşı da ezelim. Değil mi?
Evet. Oh, mis. Tuz gibi o böyle tuzluya tuzluya tabii.
Benim şeydir yani, ben hakikaten güzel bir şey deneyi ya.
Güzel. Şimdi potasyum permanganatımızı volkan kraterimize, volkan bacamıza koyduk. Gliserin, gliserimizden böyle sanki yemeğin üzerine, makarnanın üzerine, mantının üzerine sos döker gibi nazik.
Sos döker gibi sen. Peki yayarak mı dökeyim yoksa ortasına mı?
Aynen ortadan başlayıp spiral bir şekilde çıkalım. Dökelim.
Durayım mı hocam?
Dökelim biraz daha, dökelim, dökelim.
Yeter mi?
Biraz daha tepeye döküp sonra bırakacağız. Zaten birazdan hareket başlayacak. Tamamdır. Şimdi show business. Biraz bu tepkime yavaş yanma tepkimesidir. Yavaş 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 reaksiyona giriyor ve devamında öyle bir coşkulu bir ortamımızı sağlıyoruz.
Evet.
Şimdi birazcık gliserinimiz tekrara gidecek.
Hocam böyle kalmaz değil mi şimdi?
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Bu deneyi hep yaparken böyle ne oluyor ya falan oluyor. Sonra bir yandan böyle cosur cosur yanmaya başlayacak umarım.
Aa evet, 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 evet.
Evet, yanmamız gerçekleşiyor.
Oo!
Biraz böyle etrafa. Bu aynı bildiğiniz volkan bacası. Yanar döner. Harika bir çalışma. Uuu, yok artık! Ve volkan bacamızdan dumanlar, alevler coşturduk.
Gerçekten inanılmaz. Çok güzel.
Yani yanma reaksiyonları dediğimiz zaman çocuklar hep böyle kibrit yanması, ağaç yanması, tahta, odun, benzin yanması algılanır ama görmüş olduğunuz gibi burada hiç şu anda dışarıdan vermiş olduğumuz bir ateş yoktu.
Aha.
Kendi kendine yanma reaksiyonumuz gerçekleşti.
Peki ne ile bir araya geldi de bu oldu hocam şimdi?
Şu an potasyum permanganatımızla gliserinimiz birleşti.
Gliserin nasıl bir şey yapıyordu, onu, onu yakıyor?
Gliserinimiz orada tepkimeye girmesiyle birlikte egzotermik dediğimiz, yani ısı veren bir tepkime açığa çıkıyor ve bununla beraber zaten ısı yanar bir hale geliyor.
Hmm.
Bildiğiniz oksijen, tabii ki burada oksijeni de alarak bir yanma tepkimesi. Ortamdaki oksijenden faydalanarak.
Olağanüstü. Harika.
Evet hanımlar beyler, ünlülerle deney serimizde bugünkü deneyimizi tamamladık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ben de ilk Cemil Bey söylüyorum.
Evet, e, hocamın söylediği kanalımıza abone oluyorsunuz. YouTube'da Sevinç Koleji Etiler adresi. Doğru değil mi? Tamam, doğru hocam değil mi?
Doğru, doğru. Sevinç Koleji.
Tamam, abone olalım ve diğer videolarımızı ve bu videoları mutlaka izleyelim.
Aynen. Evet.
Kolay gelsin.